TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras, 13 Şubat'ta genel kurulda yaptığı konuşmada son dönemdeki siyasi gelişmelere ilişkin görüşlerini açıklamıştı. TÜSİAD'ın açıklamalarına iktidar kanalından sert tepki gelmişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da Ömer Arslan hakkında adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs ve gerçeğe aykırı bilgiyi alenen yayma suçlarından soruşturma başlatılmıştı. TÜSİAD tarafından yapılan açıklamada derneğin temel misyonunun Türkiye'nin kalkınmasına katkı sağlamak olduğu vurgulandı. İş dünyasının ve sanayicilerin bağımsız ve tarafsız bir çatı altında birleştiği belirtilirken, ülkenin refahını artırmaya yönelik çalışmaların sürdüğü ifade edildi. Doğru bildiğimiz tespit ve önerileri demokratik kurallar çerçevesinde şeffaflıkla paylaşmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin küresel rekabet gücünü artırmayı hedefliyor, uluslararası iş dünyasındaki temsil gücümüzle ülkemizin yüksek menfaatleri için çalışıyoruz ifadelerine yer verilen açıklamada, kamuoyunda derneğe yönelik eleştirilerin de demokrasi kültürünün bir parçası olduğu vurgulandı. TÜSİAD, ekonomik kalkınmanın ancak insan hakları temelli, katılımcı bir demokrasi ilkesi benimseyen hukuk devleti anlayışıyla kalıcı hale getirilebileceğini belirtti. Açıklamada, ülkemizi ileriye taşıyacak ortak hedeflerimize bilgi, deneyim ve önerilerimizle katkıda bulunmak en büyük sorumluluğumuzdur denildi.